Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ya çok güzel ödüller veriyor bugün. Bir sürü hediye yani. Onları açacağız. Oh, aldık dergiyi. Saklanmamız gerek. Neyse. Şu üstte Rosa mı ne vardı? Evet şurada. Ya otomatik bir daha basmayacağım ya. Hep farklı yere vuruyor. Ay var Shelly var Shelly. Bir tane vursam ulti dolucu ha. Aa geliyor geliyor geliyor. Hayır hayır hayır. Ha, iyi yansın. Tamam. Şu anda verebilir. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır üstüne neden gittim ben adamın ya. Neyse üçüncü olduk herhalde. Evet. Şimdi geliyor. Geldi o. Evet, Süper Ender. Destansı. Gizemli. Aga. Ne çıktı? Uy arkadaşlar. Sen ciddi misin? Çüş. Lan gizemliden karakter ne? Oha. Yes be. Oğlum nasıl çıkardım? Tamam abi ben bundan sonra bunu kasarım hep. Tabii yenilmezsem şimdi. Oğlum sakin ol lan oğlum, vurma vurma oğlum. İyi. 4 yük olduk. Şu tarafa vurayım abarayım. Sen ne ara 3 yük oldun ya? Neyse artık 6 yüküz. Gelin karşıma bir tane vurayım tek atayım lan. Orada mısın? Evet oradasın. Evet ulti. Bunun ultisini neden tek ben seviyorum? Yani çok kişi seviyordur ya da. Şurada gördüm arkadaşlar. Evet onun benden kurtulma ihtimali yok. Bu beni öldürüyordu maçın başlamasında. Evet. Şimdi hadi lan. Bundan da bir efsanevi gelir mi? Gelmedi. 2 tane kaldı. Hayır ya. Keşke sınırsız olsa.
Of. Sandalyeden düşüyordum ya. Oh, kolay ya. Şu 4 6 yük ellemeyin. Dileyin benden ne dilerseniz oğlum. Hadi hemen şuradakilerde koşayım. Ya şeli misin nesin? Bir çık git ya. Akılsız mı ne? Ha, şuradaki yükü de alayım. En son bir tane adam burada öldürdüm. Yük alırken. Diğer maç. Şuradan geliyorum. Oğlum bu arada ayak izleri var. Ben ayak izlerinden tanırım herkesin yeri. Yeni geçmiş birisi yok. Evet. Oğlum. Niye yükleri almıyorsunuz lan? Evet. Bir tane altı yüklü insan. İnşallah altısı da düşer. Üç tane düştü. Uçarak arayacağım diğer insana. Bu tarafta değil. Evet. Hiçbir tarafta değilmiş. Bakın arkadaşlar şimdi. Aga. Evet. Neredesin lan? Korktun mu? Bebe. Nerede bu? Yer yarıldı, içine girdi sanki. Evet, neredesin? Ha, orada. Bekleyin arkadaşlar, canlı çok düşüreceğim yani. Tabii tutabilirsem. Ondan sonra bir şey yapacağım. Dur şu tarafa gitsin diye şey yapıyorum. Ulan senin de var ya ya. Al dislike al. Al al. Bu kadar ya. Haydi bismillah. O tekte süper ender. Tekte. Hadi gizemli. Ah be. Çıkmadı. Ve bu son. Dur, savaş topu oynayacağım. Ha. Arkadaşlar ben maç bittikten sonra size derim. Yani evet arkadaşlar, maçı bitirdik. Ve şimdi geliyor. Evet, bismillah. Oh. 10 yazdı, 5'li parladı. Oha. Oha arkadaşlar. 300. Bir de ki ne? Oha bu arada. Dur engelleyelim. Spike açalım. Ya bu değil. Nerede? Oha. Lan. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.